Yaz aylarında bağışıklığımızı güçlü tutmak için mevsimine uygun besleyici gıdalar tercih etmek çok önemli. C vitamini yönünden zengin çilek, şeftali, kayısı, kivi, portakal ve yeşil biber gibi besinler bağışıklık sistemimizi desteklerler. Aynı zamanda yazın bolca bulunan kavun, karpuz, kiraz, erik ve üzüm gibi meyveler hem antioksidan içerir hem de sıvı ihtiyacına katkı sağlarlar. Renkli sebzeler özellikle domates, havuç ve kırmızı biber gibi gıdalar serbest radikallere karşı koruyucudur. Kefir, yoğurt ve ayran gibi probiyotik içeren kaynaklar bağırsak sağlığını güçlendirerek dolaylı yoldan bağışıklığımıza destek olurlar. Son olarak çinko ve D vitamini alımımıza dikkat edelim. Bunlar da en çok kabak çekirdeği ve yumurtada bulunur ve güneş ışığı da en iyi kaynaklardandır. Peki diğer dikkat etmemiz gerekenler nelerdir dediğimizde yeterli sıvı alımımız çok önemli. Sıcak havalarda su kaybı artar. Bu yüzden günde en az iki iki buçuk litre su ve yanına bir iki şişe maden su içmek hem ödemi engeller hem de yorgunluğu önlemiş olur. Renkli beslenmek bağışıklığımızı destekler. Sebze ve meyve çeşitliliği çok önemli. Kırmızı meyveler antioksidan içerirler ve günlük üç dört porsiyonu geçmemeye dikkat edelim. Dengeli beslenmeyi, su içmeyi ve uyku düzenimizi ihmal etmeyelim. Sağlıklı ve zinde bir yaz dilerim.